Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pufudumuzu açacağız. Yani pufudumuzu giydireceğiz, yemeklerimizi yiyeceğiz, falan falan yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Pufudumuz böyle. Şimdi uykusundan uyandıralım. Uyku bandını çıkartalım. Şuraya koyalım. Şöyle, evet arkadaşlar. Pufudumuz böyle. Kıyafetsiz şeklini göstereceğim ben size. Hemen açalım, şöyle bir sıkışını göstereyim ben size. Arkadaşlar. Böyle bunu açalım. Şimdi pufudumuzu banyo yaptırma sırasında kıyafetini şöyle biz bakım alanına koyalım. Evet. Şimdi buraya koyalım. Evet. Şimdi şampuanımızı sıkalım. Kapağı da açalım. Ondan sonra dökelim. Kapatalım. Böyle. Şimdi bunu böyle pufudukla şöyle, ya neydi ya? Bunu böyle keseleyelim. Keseledik. Suyu açalım. Yıkansın. Suyu kapatalım. Havlumuzla kurulayalım. Kuruladık. Şimdi mutfağa gideceğiz arkadaşlar. Şimdi dolabımızı açalım. Birazcık zor açılıyor dolap. Dolap. Şimdi çorbamızı ilk önce şu tencereye koyalım. Pişsin birazcık. Ondan sonra biz o sırada da kolamızı içelim. İçtik. Lablemizi de yiyelim. Ondan sonra çorbamız pişti. İçtik, tadı çok güzel. Fırının altını da kapatalım. Şimdi gece ne olmuş diye bakalım. Pencereden. Gece olmuş. Şimdi gece bakımımızı yapalım.
Şimdi yüz maskesi. Birazcık bekleyelim. Evet, doldu. Aa, yüzü tertemiz olmuş. Arkadaşlar gerçekten de yüzü tertemiz olmuş. Şimdi krem süreceğiz. Tacımızı takalım. Böyle ne güzel bir kalp bir tane ne kremi sürelim. Bluk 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 bluk. Şimdi yapalım. Şimdi dudak kremini sürelim. Yani dudak nemlendirici sürdük. Düştü be, Allah Allah, düşmesene. Şimdi tacımızı yapalım. Kıyafetimizi takalım. Şimdi uyumaya gidelim. Evet, koyduk. Ve koyduk. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bay bay. Öpüyorum.